Merhaba, kanalıma hoş geldin. Bu videoda sizlere BSoD veya nasıl diyorsanız BSOD veya daha çok bildiğiniz adıyla mavi ekran nedir? Ee, onu konuşacağız. Ondan bahsedeceğim. İsterseniz hemen konumuza geçelim. Ee, BSoD yani mavi ekran e, Windows'un e, sistem hatalarına karşı verdiği bir tepki tepkidir. E, sistem aslında gü- güvenceye alır. Yani bilgisayar bir hatayla karşılaştığında işlerin daha kötü gitmesini önlemek için bilgisayar kendini mavi ekrana atar ve yeniden başlatır. Mavi ekran hatalarına ne sebep olur? Bunu driver sorunları veya donanımsal şeyler e, neden olabilmektedir. E, onun dışında bilgisayardaki zararlı yazılımlar da aynı şekilde mavi ekran hatasına sebep olabilir. Olabilir. E, birkaç sebep bu şekilde. Sebepler aslında uzar. Daha bir sürü sebebi var. E, bu şekilde diyebilirim. Mavi ekran hatasının çözümünden bahsediyor. Her bir sürü mavi ekran hatası vardır. Siz e, duruma göre hangi stop kodu alıyorsanız ona göre yapmanız lazım. N V L D M olması lazımdı sanırsam. Nokta sys var sonunda. Ee, Nvidia zaten e, açıklama kısmında yazacağım hangisi hangisi, yani birkaç tanesi en azından. Nvidia ekran kartı driver'ında hata varsa N V L D M'yi görürsünüz. Yani doğru söylüyorsam tabii ki. Ee, bu şekilde dediğim gibi açıklamaya koyarım gene Intel şeyinde varsa nedir, ee, Nvidia'nınkini koyarım gene aynı şekilde. Bunları nasıl çözebiliriz? Ee, buna sor, buna yani sorununuz hangi driver'daysa internette aratarak bulabilirsiniz. Ancak e, yani denem bulamadınız diyelim. Yapmanız gerekenleri ben gene bunun için ayrı bir video çekeceğim detaylı uygulamalı olarak. Ancak şimdi de bahsedeyim. Ee, C F C Scan Now komutu vardı. Ee, hatırlıyorsanız benim önceki videolarıma baktıysanız onu kullanabilirsiniz. Ayrıca bir driver sorunu neden olduysa bunu sürücünüzü eski şeye döndürebilirsiniz. Onu da burada göstermiyorum. Ama yani yakın zamanda atmayı düşünüyorum bu videoyu. Ee, orada göstereceğim. Eski driver'a geri alabilirsiniz. Veya yüklü Windows güncelleştirmelerini silebilirsiniz. Bunların hepsini ayrıntılı bir şekilde diğer videomda göstereceğim. Ee, Şu an onu gösterirsem video açıkçası iyice uzayacak. Upload hızım zaten iyi değil yeterince. Onun dışında bu kadar bu konuda diyeceğim. Eğer yani beni beklemeden çözüm istiyorsanız YouTube'da illaki vardır benim dışında çeken yani e, çözümünü. Onlardan bakabilirsiniz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Desteğiniz benim için önemli. Kanalı seviyorsanız abone olmayı ve videoya like atmayı lütfen unutmayın. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Sonraki videoda görüşmek üzere.